Hayatımız üzerinde istediğin her şeyi çizebileceğin büyük bir tuval. Ve eğer bunu diğerlerinden daha iyi yaparsanız bir ödül alabilirsiniz. Bunu sadece Multi Do Fun'da yeni challenge'da yapabilirsiniz. Bence kimse bize bakmıyor. Hey, merhaba. Hadi hadi başaracaksın. Örümcek adam oyunu çok ilginç. Tamam, bundan bıktım. Şimdi görecek. Ne yapıyorsunuz? Sadece ödülünüzü işe yarayıp yaramadığını kontrol ediyordum. Hadi şimdi çizin. Ben ise oynuyorum. Ne şans ama konsol benim olacak. Sonuncu acele etme Kate. Mükemmel çiziyorum. Başlangıç yapıldı. İlk dokunuşlar var. Devam ediyoruz. Şimdi size yetişeceğim. Oh hayır. Her şeyi mahvettim. Bu sayfayı atmamız gerekecek. Of, işte şimdi nerede çizeceğim? Tabii ya. Defter kağıdını alabilirim. Karelerle çizmek çok daha kolay. Haklıyım. Gayet iyiyim. Neredeyse hazır. Dürüst olmak gerekirse bu pek iyi görünmüyor. Henüz renk eklemedim. Bakalım Lili'nin elinde ne varmış. Vay canına, bu gerçekten harika. Çizimimi daha da iyi hale getirmek için elimden gelen en iyisini yapmam gerekiyor. Neredeyse mükemmel. Renk eklemek kaldı. Mavi renk bayağı iyi uyuyor. Sanırım bu Lili'nin resmini mahvetmek için bir şans.
Aha.
Bunu kaçırmamalıyım. Şık şapkamı mahvettiniz. Ne kadar kötü oldu. Pekala, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Hazırız. Şimdi nasıl buldunuz? Muhteşem değil mi? Ben de çok uğraştım. Harika değil mi? Hiçbir resim benimki gibi olamaz. Resimlerinizi daha yakından incelemeye karar verdim. Ve aynı zamanda bana boyayı kimin döktüğünü de bulmaya karar verdim. Evet Lily, bu sen misin? İtiraf et. Anlaşıldı. Görünüşe göre bu sizin Kate'le olan işbirliğiniz. Vay canına, bu da ne? Saçım. Görünüşe göre artık rakiplerim yok. Bu harika. Bu sefer sen kazandın Mary. Tebrikler. Her şeyi temizleyeceğiz. Bu senin hak ettiğin ödül Mary. Hadi birlikte oynayalım. Düşündüğünden bile daha havalı. Vay canına, çok gerçekçi. Keşke bize biraz su verselerdiler.
Bu turda bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Özel bir şey. Bakın. Biraz el hareketi ve bu masa örtüsü altında ödülünüz görünecek. Bunu görmeye hazır olun. Gerçek altın. Olamaz. Burada bir servet var. Acele etme Mary. Henüz kazanmadın. Bu külçeler çok ağır. Bir tane bile kaldıramam. Pekala. Resim zamanı. Başlayın.
Here we go.
Hazırız. Fırçalar havaya ve gidelim. Acaba bütün bu altınları ben alırsam ne olacak? Sanırım sabahtan akşama kadar altının içinde yüzeceğim. İstediğim her şeyi alabilirim. Temel hazır. Daha fazla gölge eklememiz gerekiyor. Peki ya Mary'e ne oldu? Tuhaf, hala hiçbir şey çizmemiş. Pekala, ben daha iyiyim. Ama Lily yine beni tedirgin ediyor. Hmm, ne yapsam? Buldum. Dostum, umarım bana yardım edebilirsin. Buraya gel. Kafamda ne var? Hamam böceği nereden geldi? Sanırım artık sarı boyaya ihtiyacın olmayacak. Ay, onu düşüreceksin. Buraya gel bebeğim. Onu oldun. Çok teşekkürler. Resim yapmaya devam edeceğim. Sarı boyam nereye kayboldu? Neyse, sorun değil. Turuncu boyam var. Oldukça iyi görünüyor. Yüz karasısın, bu ne ya? Hiç altına benzemiyor ama bende öyle değil. Birebir resmen. Daha fazla gölge eklememiz gerekiyor. Altın, bu benim altınım. Zaman tükeniyor. Tamam, herkes fırçaları masaya koysun. Oh hayır, sanırım hayallere kapıldım. Sayfam boş. Üzgünüm, çok rahatsız edici oldu. Sarı boyam yoktu ama denedim. Saçmalık, hiç külçe gibi görünmüyor. Ama Kate de mükemmel oldu.
Yeah!
Takdir edeceğinizi biliyordum. Sen çok iyisin. Teşekkürler. Davul sesi. Altın külçeler senin. Ama nerede onlar? Nereye gittiler? Üzerime uçuyorlar. Yardım edin. Görünüşe göre böyle bir servetle başa çıkamadı. Ama ben hala iyiyim. Yavaşça çizmek mi? Ben öyle istemiyorum. Orta tempo bana uygun. Bense hızlıyım. Size ne için savaşacağınızı göstereceğim. Zaman geldi. Çikolata şeker makinesi. Hadi başlayalım. Bir fikrim var. Kendime biraz şeker alacağım. Önemli olan kimsenin fark etmemesi.
İşe yaradı. Onları almak için geriye kalanlar. Ne? Neden düşmüyorlar? Hadi. Aa, her şeyi mahvettim. Birisi şeker mi yiyor? Ay, size öyle geldi. Acele etmem gerekiyor. Her şeyde ilk ve en hızlı olmaya alışkınım. İşte sadece çizmem hiçbir şekilde ortaya çıkmadığı bir şey var. Bir tane daha yapalım ve bir tane daha. Önemli olan konsantrasyon. Bir dakika, geliyorum. Çizgiyi arkasına çizgi. Tamam, dikkatlice. Andy, biraz daha hızlı olabilir misin? Bu çok oldu artık. Oh, hayır. Hepimiz yakında beklemekten öleceğiz. Kabus resmen. Bunu ben istemedim. Yuttunuz mu? Parmağımda kolayca oynattım sizi. Ben değilim ya, tamam korkmayın. Aptal şakalar, neredeyse kalbim duracaktı. Pekala, konuşmayı kes. İşte bu benim. Bu bir saçmalık. Ee, bu da olmadı. Başkalarında ne var bakalım. Bakın kaç tane resmim var. Ve hepsi olmadı. Neden? Bundan kesin bir şey seçebilirsin. Buldum. Saymak sana yardımcı olacak. Ve o benim kazandığımı söylüyor. Bütün şekerler benim. Çikolata ağızda eriyor resmen. Bu hiç adil değil. Bu kurallara göre değil. Sanırım benden bir şeyler bekliyorlar. Aa tabii ya, ödül. Şimdi onu çizeceğim. Tadam! Kedicik. Bakın ne kadar tatlı. Hayatım boyunca bunun hayalini kurdum. Buraya gel bebeğim. Yakında sana bir sahip olacağız. Keşke ona dokunabilsem. Ben de. Yakında kim olacağını öğreneceğiz. Çizin. Hazırız. Herkesi yenmem gerekiyor. Başlamak için sarı bir beden çizeceğim. Şimdi gölgeler eklemeliyiz. Neredeyse kulakları unutuyordum. Kuyruğu da. Pekala. Şimdi çok benziyor. Ne var orada? Hayır, ne oldu? Resmim mahvoldu. İşte. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bir fırça alıp üzerimde bir çizim yapacağım. Ben aslında gerçek bir kediyim. Bu garip.
Garip mi? Evet, sadece yaratıcılığımı kıskanıyorsunuz. Tabii ki hayır. Kendi parlak fikirlerim var. Elimi tutup böyle daire içine alacağım. Kedinin yüzü çıktı. Gövdeyi, kuyruğu ve bacakları da bitirmek kaldı. Harika çıkıyor. Şimdi kendime sevimli gözler gerekiyor. Burnuna ve ağzına ihtiyacı var. Bence gayet iyi gidiyor. Gerçekten fena değil. Aferin Kate. Ama daha iyisini nasıl yapabileceğimi biliyorum. Bu plan kesinlikle işe yarayacak. Ne güzel bir balık. Böyle bir şeyden hiç kimse vazgeçemez. İçini biraz boyayalım. Şimdi daha fazla beyaz ekleyelim. Sadece sırrımı kimseye söyleyemem. Pekala dostum, resimlere bakalım. Aa, bitti mi? Harika, ben de şimdi bitirdim. Çizimim tam üzerimde. Etkileyici mi? Hmm. Orijinal, iyi bir fikir Mary. Lily, bu da ne? Hiç kedi yavrusu gibi görünmüyor. Aa, neyse, hoşuna gidecek bence. Neden bahsettiğini anlamıyorum. Buraya daha iyi bakın. Kazanan açıkta. O haklı, bu en iyi iş. Teşekkürler. Ama görünüşe göre yavru kedi bundan hoşlanmıyor. Sen ne diyorsun? Ne istediğini biliyorum. Garip bir şeyler oluyor. Yavru kedi Lily'yi seçti. Başardım, biliyordum. Harika. Onu bana hemen verin. Ne kadar tatlı. Sana sarılmak istiyorum. Onu ben tutabilir miyim? Tabii ya Kate, alsana. Ben de ona yemek hazırlayalım.
Hey!
Hey, bu senin için bebeğim. Umarım bu balığı sever. Evet, yiyor. Çok şirin. Harika. Bitireceğim ve size döneceğim. Neden bu kadar çok tuvalet kağıdı var? Güzel soru. Muhtemelen bu senin ödülün olacak. Dolar tamamen farklı bir konu. Bunun için denemeye değer. Eminim böyle ödülü kesinlikle kullanacaksınız. Ama onu elde etmek kolay olmayacak. Çok acıtıyor. İyi ki yanımda koruyucu bir miğfer getirdim. Neden bu kadar giyinmiş olması garip. Şimdi öğreneceksiniz. Ay, önümden tuvalet kağıdı az önce uçtu. Neyse, sorun değil. Sadece becerilerimi kullanacağım. Of ya, kalem kırıldı. Ne kadar kötü bir zamanda. Ama bende daha büyük bir tanesi var. Bu arada kendimi savunmaya yardım edecek. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksınız?
Aa, başım. Ben bir şeyler yedim galiba. Emma yarışmadan çıktı. Bizim için bu iyi. Bitirme zamanı geldi. Durun. Resimlerinizi bekliyorum. Nasıl isterseniz. İşte benim. Bu hiç gereken değil. Emma nerede peki? Hemen geliyorum. Bu gerçek bir mumya. Kendimi kötü hissediyorum. Hemen kendinizi kurtarın. Neden herkes böyle bağırıyor anlamıyorum. Çizmemi henüz gösteremedim. Aferin Emma. Bu senin. Gerçekten mi? Çok teşekkürler. Yakaladım. Görünüşe göre duyamıyorlar. Gördüğünüz gibi resim yapan sadece hayal gücünü mükemmel bir şekilde geliştirmeye kalmaz, aynı zamanda neşenizi de yükseltir. Umarım challenge'ımızı bunu sana kanıtlamıştır.